sekiz dakikaymış video, ne bu? Altın ödüllü pizza yeme yarışmasını kazandım.
Kimin bu?
Tu- Tu- Tuna'nın.
Oy izlenir abi.
Dört tane de su olsun.
<laughs> Ya şu adamın ses tonuna bayılıyorum ya.
Bir de soğan halkası alayım. Dört tane de su olsun. Yok teşekkür ederiz.
Tamam geçiyorum öyle geçiyorum.
Metamorfoz takipçileri. Bir saat önce İzmir'e iniş yaptım. Şu anda önden küçük bir yemek yiyoruz. Ara öğün. Acıktım uçakta çünkü. İki saat boyunca hiçbir şey yemedim.
Artık o küçüğe bakmayın.
Asıl video yarın başlayacak. Önden ben bir ortamı çekeyim dedim. Kameramanımız...
Bu çocuk Ankaralı mıydı?
Devam ediyor.
Evet.
Ankaralı evet.
Biliyorum, aynı salona gidiyoruz öbür çocukla da. Manyak powerlifter bunlar.
A- aynı salona...
Cenk de senin salona geliyordu abi. Kovuldu Cenk oradan.
Bağırıyorlar.
Ya
Peki abi birlikte spor yaparken bağırıyorlar mıydı?
Yok birader, gayet düzgün efendi çocuklar ya.
İşte adam ona üzülmüş zaten. Bak yediği yemeğe bak.
Minicik yemek yiyor ya üç tane.
Bir tarafı da makarna koyduruyorum. Daha çok karbonhidrat alabileyim diye. Sebze, sebze o kadar da gerek yok ya. Karbonhidrat daha önemli.
Arkadaşlar oyunun gameplay kısa zaten. Biz Mert'le onu yarım saatte bitireceğiz oyunu. Rahat olun ya.
Tatlı yüklemesi çok önemli arkadaşlar. Yemek üstüne cila.
Oha.
Arkadaşlar bir tane daha aldım. Bayağı güzel tadı gerçekten. Çok hoşuma gitti. Boom.
Çocuk ne mutlu olmuş ha.
Evet.
Mekana geldik. Sürekli D M'den atıp duruyordunuz. Şu anda Slice of the World Bostanlı şubesindeyiz. Çeyrek altın ödüllü pizza yarışmasına katılacağım. O zaman çok oyalanmadan mekana geçelim. Merhaba, kolay gelsin.
<laughs> Çok mutsuzlar şu an. Çeyrek altın gidecek amına.
Bu adama niye söylediniz ya?
Kafadan gittiği belli ya, o çok kötü ya. Bak şu an çaresizler.
Ben pizza yarışmasına katılmaya geldim.
<laughs> Bak bakışı görüyor musun? Yaraydık bakışı.
Siz katılmayın. Biz direkt çeyrek altın
Biz direkt çeyrek altın verelim, basın gidin abi.
Pizza getirmeyip çeyrek altını getiriyormuş harbiden. Ne güzel olur.
Pizzamız var, bir de birlikte içeceğimiz var. Sizin seçtiğiniz içecek. Bunu otuz dakika içerisinde bitiriyorsunuz. Çeyrek altın alıyorsunuz.
E kolaymış.
Ücreti ödemiyorsunuz.
Şey, su
Oğlum pizzaların parasını niye alsın oğlum adam? Yarışmanın amacı o.
Bir daha göstersene abi.
Neyi?
Saydıklarını diyor herhalde.
Tamam bak aç şu dinliyorum.
Santim. Ne yapmamız gerekiyor şu an?
üç yüz elli gram patatesimiz var. Dev boy altmış santim çapında pizzamız var. Bir de bir litre içeceğimiz var.
Ya bunu ben kendim yerim ki.
Sanki çok zor değil bu ya.
Bunu ben yerim ben.
Ya.
Her gün gideyim çeyrek çeyrek çeyrek.
Var.
otuz dakika.
Dur bir dur bir söylesin dur.
Dev boy altmış santim çapında pizzamız var. Bir de bir litre içeceğimiz var. Sizin seçtiğiniz içecek. Bunu otuz dakika içerisinde
Yerim oğlum bak, şerefsizim yerim. Çok net söylüyorum.
bitiriyorsunuz. Çeyrek altın alıyorsunuz. Üstüne bir de menü ücreti ödemiyorsunuz.
Şey, su seçebiliyorum içecek olarak.
Aynen, su seçebiliyorsunuz. Soda, Sprite, Fanta ne isterseniz.
Benim daha içecek on beş litre suyum var bugün ya. <laughs>
İyiymiş ya, neredeyse bir damacana Gerçekten iyiymiş.
Aynen, o zaman pizza seçelim ya.
Aynen, pizza seçelim.
Bir görelim yemeği de bakayım yenir mi yenmez mi söyleyeceğim.
Pizzanızı kaç dilim yapalım?
Ee, pizzayı bilmemenize gerek yok.
Tamam öyle yapalım. Tamam sağ olun. Rica ederim.
Adam içinden sen görürsün diyor da asıl sen göreceksin reis.
Yerim abi, hiçbir şey değil. Bak
İnce lan.
Yer misin?
Yerim.
otuz dakika abi bak.
otuz dakikada ben bunu yerim arkadaş. Var mı iddiaya giren? Çeyrek altın koyuyor.
Abi gidelim hadi. Nerede bu?
Adam, abi adam zaten iddiayı koyuyor. Çeyrek altın veriyor.
Tamam siz de koyun. Siz de koyun işte. Bunu yiyemezsin. Oğlum bak ben, bir şey söyleyeceğim.
Bunu ben
İki tane zaten en büyük boy pizza yiyorum on dakikada falan. Yani bunu yerim, bu bir şey değil.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Biraz fazla ince değil mi abi ya?
Büyük boy dediğin, bize söylediğin o büyük pizza mıydı mesela?
Hayır, size söylediğim X large pizzaydı. X large'dan ondan iki tane yiyorum ben işte. Yani normal büyükten de büyük o. Yerim abi.
Evet, Çok aşırı büyüktü.
Bak hamuru kalın olsaydı tıkanırım diye düşünürdüm ama bunu yerim.
Kolay ya. Bilmiyorum.
Dur bakalım bir yesin, o nasıl yiyor bir onu görelim. Bu altı dakikada falan beş dakikada yiyecek bu arada. Abi bu ne bu, lahmacun bu ya.
Yarım altın kaç para?
Şimdi bir dakika, bunu onun bedenine göre düşünmek lazım. <laughs> Çünkü o küçük.
Yarım altın.
Çeyrek.
Çeyrek.
Çok denemek ne? İstedim bak ya.
sekiz yüz elli lira mı?
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben seninle iddiaya giriyorum. Yiyemezsin ya.
Yersem ne veriyorsun?
Yer.
Çeyrek altın.
Tamam.
Tamam, sekiz yüz elli sekiz yüz elli oldu.
Baş, başka kim çeyrek altın koyuyor?
Tamam.
Bak patates de var, unutma ama.
Abi şey yapabiliyor
Patates ne?
Aynen.
muyuz? Ee, ben yersine yapab bırakabiliyor muyum?
Ben de yapabiliyor muyum yersine?
O zaman yer ben mi vereceğim size? Kim verecek onu?
Ya bir şey diyeceğim. Bu Kolay olan bir şey olsaydı zaten adamlar batardı abi.
Birlikte yiyelim.
Bu arada evet yani şimdi, ama
Evet.
Ben bunu meslek olarak yaparım lan. Günde bir kere sekiz yüz elli lira çeyrek altın kazansam.
ya öyle şey olur mu lan? Dükkan kapatır giderim.
Adam istihdam
Ya bak ben size söyleyeyim, şu dükkana şu dükkana arka arkaya bir hafta içerisinde altı yedi kişi gelsin yemeğe bunu.
Yiyor mesela yani.
Bu adamlar durdurur bu kampanyayı. Bak o kadar net söylüyorum. Bir yesin.
Zor bir şey.
Zor bir şey, kolay değil.
Sen okey misin?
Ben yerim. Ben okey.
Okey misin?
Nerede bunun yeri? Neresi burası?
İz, İzmir dedi.
Ya İzmir alaka?
Bostancı, İzmir
Bostancı dedi az önce ya.
Bostanlı, Bostanlı.
Bostanlı abi.
Bostanlı.
İzmir Bostanlı.
Ee.
Hadi İzmir'e gidiyoruz.
Dur bakalım. Şimdi ben Tuna'nın yüz ifadesini anlayacağım.
Nasıl gidiyor? Yarısından çoğu bitmiş bile herhalde.
Tuna bir zorlanmış gibi ya.
Öyle gözüküyor. Bizim pizza herhalde Tuna'ya ufak geldi ya. seksen doksan santim yapalım.
Bak Tuna zorlanırsa bütün iddialarımı geri çekiyorum. <laughs> Hepsini geri çekiyorum sikerler.
Hayır yok öyle bir şey.
Daha altı dakika geçti o.
Patates de var.
Patates gider abi pizza biterse.
Araya sararsın patatesi.
Ne yapacak galiba.
<laughs>
E, eliyle sıkıştırıp yiyor zaten baksana.
Oy.
Kral ya.
Sen bunu keyif ala ala yersin abi. Bu çok hızlı yedi.
Ama oğlum bakma o, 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 da, o da yavaş yiyor ha.
Yok la, yine hızlı yemedi.
Abi on dakikada bunu bitiremezsin zaten, imkansız.
Ben o pizzayla dört gün beslenirim.
Tuğkan sen bunu yersin ama otuz dakikada belki zorlanırsın.
Ya ben çok hızlı yemek yiyen bir insanım, ona güveniyorum. Ama bu kadarın...
Tuna da hızlı yiyor abi. Sen de daha hızlı yiyor ama.
Evet, herhalde lan, ben Tuna ile kapışmıyorum şu an. Kendimi onunla kapıştırmıyorum. Siker atar beni yemek konusunda.
Hayır hayır. Bu pizzadan bahsediyorum ben. Biraz zorlandı gibi hissediyorum çünkü.
Yağ basıyorlardır buna ya.
Aynen aynen ağır gelsin diye.
Yağ basmış olabilirler evet.
Evet acaba sırf bu challenge için özel bir pizza mı? Böyle aşırı cheddarlı medarlı böyle.
Yok, sen seçebiliyorsun demedin mi ya?
Ha ben seçiyor muyum?
Şey de olabilir.
Ama
Ma- margarita yiyeceğim.
Ama hamur, hamuru düşün.
Tamam.
Hamuru mesela mayalanmasını çok beklemeden çok yoğun bir hamurla yaparsa aşırı tıkayabilir.
evet onu işte yağlı yaparsa mesela, ben yağlı köfte yediğimden biliyorum abi. Tıkıyor. Yağ tıkıyor çünkü.
Abi çiğ köfte yiyeyim. Oğlum çiğ köfte zor bir şey. Çiğ köfte yapışıyor, şişiyor, bulgur yiyorsun. Yani bu hamurla karşılaştırılamaz bence çiğ köfte.
Ben bunu yemeyeceğim, fazla geldi ya.
<laughs> Ben bunu yemeyeceğim <laughs> söylüyor ya.
Onlar eliyle böyle bocalayacak. Patatesleri şimdi.
<laughs> Nasıl bir patates yemiş?
Bocalıyor, sıkıştırıyor patatesi.
Oo.
Oo.
<laughs> Püre yaptı ya.
Burada kibarlık yapmayacaksın oğlum zaten. Bir de şeyi anlamıyorum. O kadar çok sıvı tüketiyorlar ki. Hani şişirmiyor mu acaba? Ben mesela bir şeyleri yerken çok sıvı tüketmiyorum.
O bir şey yutabilmek için herhalde söylediler ya.
Yutabilmek için herhalde.
Ağzını ıslatmak için ya daha çok. Çok kuruyor ağzını abi.
Sudan çok suyu çok içiyorlar abi. Bir yandan da onun gideri var ya.
altı dakika kala bitirdi neredeyse. Sen yiyebilecek misin?
Bak demiş ki biri, bu yeni bir uygulama değil. Merkez Çiğil'de Bostan'da şube var. Yıllardır olan bir uygulama. Eşinle birlikte gidersen yarım altın veriyorlar.
Neyle birlikte gidersen demiş?
Eşimle birlikte. Yani nasıl ben gittim biriyle, ben yedim, iddiayı kazandım, yarım mı veriyorlar? Yoksa eşimle mi?
O da yiyecek sanırım işte.
Hayır, ikiniz, ikiniz de yiyeceksiniz.
Evlenmen lazım abi.
Tamam, ne, ne alakası var oğlum o zaman? Ben ben gireyim challenge'a gireyim. Biri daha girsin.
Evlenmen lazım. Öyle olmaz.
Vallahi bu adam bile yani Tuna bile dört dakika kala bitirdiyse ben bir tırstım.
on beş litre mi kaldı geriye?
İddiaya girdik mi girme? Girdik.
Abi eşin olarak beni al.
<laughs>
<laughs> Biz hayırdır kardeşim ne karışıyorsun diyelim.
Evet, Tuna Tavus challenge'ımızı kazanmış bulunmakta ve çeyrek altını kazandı.
Bu da bir fenalaştı gibi ya.
Ana yemek var mı?
Çeyrek altınımız. Takı törenimize.
Olur. Ah ah.
Şampiyonluk törenimize.
W W E Dünya
Ulan bunun da maliyeti elli altmış lira olsa. <laughs>
Ağır şampiyonu.
Bunu geri alıyorlardır ya.
Yarışmamız bitti. Altınımızı da aldık.
Yer açtı şimdi, acıkmıştır.
Bayağı rahat yendi aslında. Zaten tadı da güzeldi pizzanın. Mekan da gayet iyi, ferah. üç kiloya yakındı yanlışım yoksa.
Üf.
Oo, üç kilo ne
Demek ki abi
üç kilo mu?
ya? Göründüğü gibi değil ya.
damacana gibi bu da.
Tukan.
Tuna'nın elinde küçük duruyordu yani damacana. Pizza da o yüzden küçük duruyormuş gibi oldu herhalde.
Ben sana bir pizza söyleyeyim de.
Furkan abi yiyebilir misin?
No, normalde bizim büyük boy söylediğimiz pizzalar var ya, en büyük boy pizza. Kaç gramdır o?
Hı hı.
Evet.
Kaç gramdır?
Bakalım.
Bir baksana. Hatta ben de bakayım. Ben size söyleyeceğim şimdi. Büyük boy pizza kaç gram? iki yüz yirmi grammış ya.
Ee, dört yüz elli kalori iki yüz yirmi gram evet.
Ben dört büyük dört, dört büyük pizza normal yediğim de oldu.
Domino's'un büyük boy... Hayır. Bir dakika abi.
Yani normal öğünde bir iddiasız.
Ee,
O bile amına koyayım sekiz yüz gram ediyor.
Domino's'unki beş yüz elli grammış abi. O şey normal ince kenar herhalde. Bilmiyorum. beş yüz elli gram diyor. Kalın hamur büyük boy pizza.
Arkadaşlar R yazmayın amına koyayım. üç kilo ne ya? <laughs> üç kilo olduğunu.
E abi şey yapalım.
Ha.
Zaten Tuna ile video yapmayacak mıydık?
Tamam.
Pizza söyleyelim. Sen işte kaç tane yerim diyorsun?
Ya ben net bir buçuk kilo falan zaten yerim de. Üç kilo biraz iddialı geldi.
Ta, kaç büyük boy yersin?
Yani net
Ama sen şeyi mi yiyordun mesela, kalın hamur mu yiyordun?
o üç tane dört tane yediğim kalın hamurdu da incesi de çok da bir boka de, ya farklılık göstermiyor böyle. Üçüncü, dördüncü.
Kilo çok aşırı oldu, evet.
Evet. iki, üç kilo biraz iddialı.
üç kilo biraz fazla.
Görüntüde bana şey gibi geldi o. Yani ne kadar büyük olabilir ki o? Demek ki o böyle bir şey oğlum o.
Demek ki öyle. Tuna yüzünden küçük gözüküyordu.
Bu arada gene şey yaparım. E, denerim yani. Sıkıntı yok.
Ha, dört tane de ye- yiyebilir misin mesela?
Öyle hissettim. Slice of the World
Yarım saatte dört tane yerim büyük pizza oğlum. Ne var ya? Onu yerim de üç kiloyu yiyemem.
Bostanlı Şubesi'ne bizi ağırladıkları için çok teşekkür ediyoruz.
Tamam onu deneyelim işte.
Çok güzel. Yapmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Adam hala yiyor ya. Ne yiyor oğlum?
Balık ye.
Balık yiyor. Evet.
Ekmeğe bak nasıl kızarmış.
Kim bilir sürekli bana yerim ya oğlum yerim ya.
Yarım saatte dört büyük boy pizza yiyemezsin bu arada.
Yiyemezsin bence de bu arada.
Bak bir saatte derim zorlar yersin ama yarım saat harbiden abi.
Sen o pizzayı ye.
Yarım saat çok iddialı. İddialı.
Yiyemezsin abi bu arada ya.
Biz neyi tartışıyoruz ki? Deneyelim görelim amına koyayım yani. Neyi tartışıyoruz?
İşte ben de onu diyorum.
E tamam deneyeceğiz göreceğiz.
Abi zaten hafta sonu İstanbul'dayız. Orada bir anladım bir tane pizza yeme vaktini ölçeriz işte.
Yok o ilk başta yediğin ilkinin süresiyle üçüncü aynı olmuyor tabii ama.
Bayılırsın bu arada.